Şimdi ben detayları ne detaylar yaşandı bilmiyorum.
Merhabalar, biraz spor diyeceğiz. Kupada son 16 turu maçları tamamlandı.
İddialar şu ki kanaldan kovulmuş.
Doğru mu bu?
Evet.
Şimdi bir şeyin de bir adabı var.
Şimdi bir şeyin de bir adabı var.
Oh my God, you blow my mind.
Buradaki o basenler ve göğüs. Bunun
Çok dikkat çekiyor. Çok dikkat çekiyor.
Titrettin beni, titrettin.
I love you baby. I love you too.
Buradaki o basenler ve göğüs.
Devam
Ama haklısın. Basen biraz daha küçük olsa bu iş buraya gelmeyecek.
Evet.
Gerçekten.
Seksapalite gözümüze batan şey aslında.
Gerçekten oradaki seksapalite bizi.
Kim Kardashian formatı. Onun sonunu getiren şeyin o olduğuna inanıyorum. Sen olsan hiçbir şey olmaz.
Ben o kadar dikkat çekmeyeceğim.
Dikkat çekmez. Ya da sen olsan.
Basen çok.
Fatih Altaylı ile yaptığı tartışmayla o zaten mimlenmiş o kadın.
O yüzden de kusura bakmayacaksın.
Kusura bakma, iş işten geçti.
Bunu ima et. Bu yaptığın bana karşı bir saygısızlık olarak kayıtlarıma geçmiştir.
Yani ben böyle bir şeyin içerisine, topun içine zaten kendimi sokmam. Zaten böyle bir haddim yok benim.
Bu nereye sokarsın?
Yani peki, bu tarafa döneyim. Serkan Reçber.
Sen o tarafa dön, ben gidiyorum çünkü.
Ya Fatih Bey.
Olamayız artık eskisi gibi.
Kendisi sanatçı değil, dizi oyuncusu da değil.
Böyle bir şey gördünüz mü bugüne kadar?
Bak deme bana, bakamam yüzüne. Gül deme bana, gülemem yüzüne.
Kapıyı çaldığını duymadık.
Ha, çalmadım çünkü.